Merhaba arkadaşlar, ben oyundan yeni bölümüne hoş geldiniz. Bir başka melih oyunda videosu. Bu bölümde arkadaşlar Clash of Clans'a devam ediyoruz. En son siz yokken bayağı gelişme yaptım. E, topçuları ve şeyleri iki, e, bu ikiymiş. O zaman hemen geliştirelim. kırk beş dakika bu geliştiriliyorsun. Onun haricinde iksir toplayıcı ve altın madenlerimizi geliştirdik. E, kırka çıkardım ben. E, geçen videoda vardı. Depoları yükselttik. Şu anda kapasitemiz on bine on üç bin iksir, bayağı şey yapalım. Şimdi biz ne yapmamız gerekiyor? Şu seviyeyi üçe çıkarmak için iksir aslında çıkar. İnşaatçı çıkar deriz. Çıkarır. Şimdi altınımız çok az. Altın yönelikli bir saldırı yapalım. Bekle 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 bekle. Olmadı. Gitmeden önce siz unutmayın benimki gibi. Gitmeden önce asker basacağız arkadaşlar. yirmi tane buradan. yirmi tane de buradan basalım. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Saldıra tıklıyoruz ve saldırıyoruz. Bakalım nasıl bir yer çıkacak. Çok az altın yani e, savaş şeyini bile karşılamayacak bir durumda yani altın. Geçelim. Ha, az ya. E, altı bin, yedi bin falan yani hadi beş bin üstünde bulursam e, şey yaparım. Kabul ederim. beş bin diyoruz, beş yüz demiyoruz bak. Altını çizerek söylüyorum. Hadi ama. Abicim hiç şey yok burada ya. Hiç, aa ya. Adam şey yapıyor resmen. Hadi ama dostum iyi bir köy çıkacaktır. Yalnız para biterse yani sıkıntı. Yani önümüne, önümüze gelen köye saldırmak zorundayız. Ay Allah'ım ya. Size bir taktik vereceğim arkadaşlar. Barbarları önden gönderin ve arkasından okçu gönderin. Ee, e, karasal e, birimler veya okçu kuleleri. On, e, barbarlar uğraşırken okçular da işi bitirir yani. Ayrıca barbarlar da saldırır tabii ki. Hayır ya, manyak ganimet az bunların. Bize daha yüksek şeyler gerekiyor. Bu arada bayağı kupa kazandım ben. Kupayı da gösterelim. Yani şimdi gösteremeyiz de yüzü geçik kupa kazandım. Hadi bakalım. İyi bir köy çıkacak derken çok süper bir köy de e, havanı ortada koymuş ve e, iksir depolarında çoğu kısmı. Yani havan bizi yok etme hali çok yüksek olduğu için bu köyü geçeceğiz maalesef.
Havan çünkü çok yani duvarlarla kaplamış bir de etrafını. Yarım saat şey yapana kadar havan bitirecektir derken buna saldırmasak olmaz yani. Bu da havan işte ama risk göze almamız lazım. Şimdi şu e, kupa garantilememiz gerekiyor. Ve her şey şu depolarda. Şunu bir kıralım biz. Her taraftan saldıralım. Havan yok edeceğini bilerekten şey yapıyorum ben. Batılı yerden saldıralım. Şu topçuyu meşgul edelim. Şunu kırın da okçuları göndereyim ben askerler. Bu kötü oldu. Şimdi hadi lan kırın la helal. Abi köy binasında değil lan, ağzını kırdıklarımın. Şöyle yapalım. He he he, altın deposuna saldırın lan. Helal helal, çok iyi gidiyorum. Tavan onlarla uğraşırken arkadaşlar biz de ganimeti alacağız. Oo, bu sefer havan bitirecek yalnız ya. Havan hesaba katmadan oynadım ben. Sevmedim. Yuh. Havan bitirdi. Çok kötü bir saldırıydı. Yani hiç değmedi ya. Vallahi hiç değmedi. Ya bir de havan ortadayken saldırmayalım. Bu sonuçlar ortaya çıkıyor. Yani çok ortaya çıkıyor. Depolar da full yanda değildi zaten. Yani bu arada iki yüz yetmiş kupam varmış. Hızlandırayım ben ya. Değerli taşlar benim için önemli değil. Ama ileride önemli yapacak. Fazla hızlandırmam videoda. Zaten bu benim kullandığım şey değil. Yani benim başka hesap kullanıyorum. Başka olduğu için altınları harcasam fena olmaz. Hadi bu sefer iyi bir saldırıyla eve dönmek istiyoruz. Bu arada şey basmayı unuttum. Önemli değil ya. Zaten hızlı, hızlandıracağım için sıkıntı yok. Bu güzel bir köy. Havan falan yok. Depoları resmen önümüze sermiş. De az değil mi? Yo yo saldıralım. Yani yüzde yüz almasak bile saldırmamız gereken bir köy. Görmüyorlar. Şöyle böyle. Şimdi. Woohoo! Bekle, bomba varmış. Dur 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 dur. Heh, çözdüm. Şöyle yapayım arkadaşlar. Ve okçular da şu okçu Allah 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 bomba varmış be. Şöyle okçuları yayın arkadaşlar. Bu şekilde gördüğünüz kadarıyla köyü mahvedebilirsiniz. Çok iyi, yüzde elli geçeceğiz gibi gözüküyor. Evet evet yüzde elliyi geçeceğiz. Şimdi bu barbarlar okçusuna, okçu kulesine yöneldiğinden dolayı yani rahat bir alınabilecek bir şey olacak. Şimdi toptalar. O topu yok ederlerse büyük bir ihtimal alırız. Yukarıdaki okçumuz da altın deposunu patlatıyor.
Şu topu da alırlarsa yüzde yüz. Hadi hadi. Aa, işte şimdi şu topu ha. Yok ya, o topa gitmiyorlar. yüzde yüz olmayabilir. Ama en azından çok güzel bir saldırı olduğunu söyleyebiliriz. Şu köy binasını yok edersek ikinci yıldızdan bayağı kupa kazanabiliriz. on kupa falan kazanma ihtimalimiz var. O inşaatta olan ne ya? Heh, top, barbarlar topu oyalarken bu okçular da köy binasını patlatacak. Köy binası bitti. <laughs> Budur ya, çok iyi saldırı bence. De ganimeti birazcık daha yüksek olsaymış problem çıkmayacakmış. Neyse yani buna da iyi diyorum. Daha iyi bir saldırı da olabilirdi aslında. Ama böyle daha güzel. Şahsı bitir diyerekten sonlandıralım. on üç kupa da kazandık ayrıca. Yavaştan bir lige gireceğiz artık. Şimdi e, yine bir saldırı yapacağız. Ama bu sefer depoları fullendirmek amaçlı. İlk önce altın deposunu bir fullleyelim. Eğit diyoruz. Sakın siz arkadaşlar değerli taşlarla hızlandırmayın. Süresini bekleyin. Çünkü yani önemli, siz ilk hesapsanız önemli ama ikinci hesap falan da önemli olur. Ama ben oyun e, video çekmek için oluşturduğum bir şeyse önemli yapmıyorum ben. Önemli değil benim için. Ama bu sefer cidden diyorum, gitmeden önce asker basalım. Bu sefer hızlandırmayacağım ya. Bas. Eh. İksirimiz de yavaştan azalmaya başladı. Onun farkındayım. Hadi gidelim de şu depoları fullleyelim. Birden yüz binlik köy çıkıyormuş karşıma. Saldırmam. Çünkü çok zor olur. Aslında saldırırım depolar. E, altın madenleri dışarıdaysa saldırırım. Hayır ve geç. Tank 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 tank. Hadi bakalım. Ya ay Allah'ım, nerede oktan köy var onu getiriyor. Geri zekalının geri zekalı o arkadaşlar. Depoyu dışarı koymuş. Geç. Artık fazla gelişme yapmayacağım. Her gelişmeyi videoda yapmak istiyorum. Gelişmeler sonlanınca devam edeceğiz. Hayır. Hadi be. Oyunu tekrar yükle, al işte ya. Bazen böyle hatalar verebilir. Bu internetten kaynaklanıyor. Supercell.
Video çektim. Başladıktan sonra laboratuvarı yükseltmeyi iptal edemezsin. Planını iyi yapın. Şimdi bir el daha saldıracağız bakalım. Açılışta güzel bir köy gelse bence daha iyi olacak diye söylüyorum. Video çekimde sıra şansım yok işte ya. Şansımız yok ya. Oo beş bin. Bak bu güzel bir köy. Bütün iksirler şurada. Yani büyük bir ihtimal iksir depomuzu fullleyemez de. Ama o kadar iyi bir köy ki yani saldıracağım. Okçuları şey heh, şuradan bırakayım. Şöyle sal vereyim de şu arkadakileri yok etsinler. Mesela şurayı da. Ya bayağı depoyu bitireceğiz gibi gözüküyor. yüzde elliyi geçemesek de sıkıntı değil benim için. Çünkü bayağı bir iksir alıyoruz. Onun farkındayım. Bu arada birlik imhacısı diye bir yıldız ödül yani alacağız. Belki yüzde elliyi de geçerler diye umuyorum. Bu gidişte geçemeyecekler. Ee, bırakalım ya. Kupa onların olsun. yedi kupa kaybettik. Ama kötü iksir aldık. Yani kötü de iksir almadık işte. Çok kötü ya. Vallahi bu aralar çok kötü şansım. Ha, güzel bir köy gelmiyor ya. Bekleyeceğim demiştim ya arkadaşlar. O yalandı. Şimdi şuradan alacağım. Ee, şeyle beş altı ne? Buradan hızlandıralım dilerseniz. iki iki bir altın fazlamız oldu. Şimdi saldır diyerekten saldıralım. Bu sefer yani beş binden az köy bulursam saldırmayacağım. Hay Allah'ım ya, bu internetin sorunu ne bugün? Bugün çarşamba arkadaşlar, yani yoğun videolar gelecek demiştim. Bayağı da video çekiyorum. Yarın da Melih Minecraft'ın üçüncü bölümünü yükleyebilirim aslında. Clash of Clans Download for free. Reklamında öyle diyorlardı. İsterseniz başka bir mobil oyunu da ba- e, başlayabilirim. Yani bakacağım yani, güzel mobil oyun bulursam başlayacağım. Bilgisayarda oynadığım için rahat video çekiyorum. Ay Allah belanı versin be. Kaç oluyor?
Neyse ben o saldırıyı bulup videoyu bitireceğim. O saldırıyı bulacağım. Clash of Clans. Sohbet birimi yalnızca gerekli olduğunda kullanın. Kendinizi fazla kaptırmayın. Aynen aynen. Ben bir keresinde kaptırdım. Bir bakmışık saat iki. Eşleşme. Saat dört, dört buçuğa yaklaşıyor ya. Hava da karardı. Kötü bir köy, geçelim. Ya tekrar yükle derse yok diyeceğim artık yani. Fazla oluyor. You gets or mu canım? You gets or mu? Allah belanı versin. Snapshot. Allah belanı. Oğlum bu köye saldırırsak var ya bir gıdım şey alamayız ha. Oğlum manyaksa her yerde adamlar. Oha oha. Depolar dışarıda olsaydı saldırdım da beni bir saniyede yok ederlerdi. Manyak zor köy geldi yani ya. Hadi ama Valderrama. İyi bir... Aa, buna saldıralım da havan ortada ya. Havanlar dert oluyor zaten. Ama şurada havan beni görmeyebilir şu depoda. Saldıralım dilerseniz ya. Ama havan dert ya. Geç geç. Geç. E, daha rahat alınabilecek köyler var. Ha, keşke saldırsaydım ya. Neyse. Bir dahakine saldırırım böyle bir köy çıkarsa. Ganimeti çok az. Ben ganimete bakıyorum zaten. Artık yani ganimetle uğraşalım. Kupaları bırakalım. Yenilgileri de bırakalım. Ganimetle uğraşalım. Havan dışarıda bu arada. Gerizekalı süper zeki arkadaşımız. Havan dışarı koymuş. Havan biliyorsunuz yakın, mesela şuradaki şey havan etrafında e, şeyleri yapamıyor. E, ama çok uzaktaki şeyleri gülle atabiliyor havan. O yüzden çok önemli bir silahtır. Ama daima köy merkezinin orta köy merkezinde olması gerekiyor. Dışarılarda olmaması gerekiyor. Yoksa bir şeye yaramaz. Hemen yok ederler. Okçu kulesi de çok iyi. Ben köy binasını geliştirmek amaçlı depolarımı yükselteceğim. İleriki video seviye dört seviye dört depolar yapacağım. Köy binasını geliştirdikten sonra havan aslında yapabiliriz. O, doğru lan, havan yaparız. Doğru doğru. O zaman arkadaşlar havan için sekiz bin lirayı geçmemiz gerekiyor. Yani depoyu fullleyeceğiz. sekiz bin lirayı geçmemiz gerekiyor.
Hadi dostum o zaman saldıralım. Ve şu köyü bulalım derken buldum buldum, bu sefer buldum vallahi. Havanı yok edersek savaş bizimdir. Şu okçu kulesini rahat alırım ben. Havan. İyi geceler ahbap. Havanı yok edersek yüzde yüz alma ihtimalimiz bayağı fazla. Şu okçu kulesini halledeceğim ben şimdi. Hadi biraz acele edin dostlar. Hadi ama Valderrama dostum. üç, iki, bir şimdi. Hala orada o taraf değil, Allah belanı. Siz şurayı alın. Sen şurayı al. Şu şuraları alın siz. Sen de şu okçu kulesini al. Siz de şuraları alın. Şu depoları alın he. Siz depoları alın. Şu alttaki top atar artık önemsiz. Geliyorlar önden. Altın deposunu çökertin aslanlarım. Helal helal, altı bini geçtik. İksir depolarında da fazla az mı iksir yok he. Vallahi müthiş gidiyorum. Köy binasını bu arada yok ediyoruz. Evet, köy binasını yok ettik sayılır. Yani bu şekilde kupa da kaybetmemiş olacağız. Ve ayrıca şuraya tekrar giderlerse, evet gittiler de. on bin altın yani. Müthiş bir şey. Havan yapabileceğiz artık. Bu arada aşağılayıcı diye bir ödül aldık. Şu depoyu da fullleyin. Belki yüzde elliyi geçeriz diye umuyorum. Bunu yok ederler ve bu okçu bunu görmezse yüzde elliyi geçeriz büyük ihtimal. Dilerseniz noktalayalım ya. Alacağımızı aldık diye düşünüyorum. Savaşımızı noktalıyorum. Ayrıca beş kupa da kazandık. yedi bin yedi yüz sekiz altın bizim için hiç fena değil. Müthiş bir savaş oldu. Yani en sonunda buldum ama zayıf köyü. Ödülümüzü isteyelim. Tamam. Şimdi havan alabiliriz savunmada. Başka bomba da alabiliriz. Bomba ama inşaatçılarımız olur. Neyse. Bu videonun sonuna geldik arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka video oyunda videosuna görüşmek üzere. Hoşçakalın. İyi seyirler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.